Arkadaşlar merhaba. Java programlama derslerimize devam ediyoruz. String metotları var birkaç tane. Yani aslında çok bayağı bir stringlerin metotları var fakat en çok kullanacağımız metotlardan ben bahsedeceğim. Hemen dersimize başlayalım. Şimdi string metotlarından mesela, yani stringlerle çalışıyoruz ya biz, şöyle yapıyorduk. String bir tane a değişken tanımlıyorum. Ve buna eşittir diyorum. Bir tane yazı yazalım. Ne yazalım? Ahmet Güneş. Bir tane değişken tanımladık. String tipinde bir değişken tanımladık ve ona bir değer atadık. Bir isim atadık. Fakat bunda mesela uzun bir listeniz var diyelim. Bunda karakter sayısını merak ediyorsunuz. Bu karakter sayısını saydırabiliriz. Nasıl saydırırız? System nokta out nokta println diyorum. Burada şöyle saydıracağız. A nokta length diyorum. Bu komut bize sayacak ve değerini bize verecektir. Hemen bakalım. Ama şunu unutmayın, bu boşluğu da sayacaktır. Bakın 11 karakterli, normalde 10 tane var burada. 5 5. Ama şu boşluğu da, aradaki boşluğu da bu sayıyor olacaktır. Bunu unutmayın. Bu length komutumuz bunu da sayıyor olacak. Peki bazen de string içerisindeki herhangi bir karakterin kaçıncı sırada olduğunu belki öğrenmek isteriz. Bunun için de index of kullanacağız. Index of kullanacağız. Mesela ne diyelim, 5. Nerede 5. karakterimiz? Nerede? Ya da pardon, şöyle yapacağız onu. Ü karakterimiz nerede mesela, ona bakalım. Yani kaçıncı sıradaymış? Ü karakterimiz burada kaçıncı sırayı teşkil ediyormuş? 7. sıradaymış bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tabi bu şöyle sayıyor. Sıfırdan sayıyor. 0, 1, 2, 3, 4, boşluk 5, 6, 7. Böyle saydı. Yani biliyorsunuz sıfırdan başlıyor saymaya. O yüzden 7. karakter olarak bize bunu vermiş oldu. Bunu da unutmayalım. Yani hem boşlukları sayacak hem de saymaya sıfırdan başlayacak. Bu defa tam tersini yapalım.
Verilen indeksteki karakteri alalım. Bunu da charAt komutuyla yapıyoruz bunu. Mesela demin tersini almıştık. Bu defa da 7.'deki bize söyle diyoruz. 7. indeksteki hangi karakter var onu bize söyle diyoruz. Onu da bakın Ü olarak getirdi. Bunu da charAt komutuyla yapıyoruz. Bir de <clears throat> şey yapabilirsiniz. Yani en çok kullanacaklarınızdan bir tanesi de büyük küçük harf duyarlı yapabilirsiniz. Yani bunun girilen string değerinin daima küçük yazmasını, yani şu A'ları ve G'leri de küçültmesini isteyebilirsiniz. Yahut hepsinin, bütün karakterlerin büyük büyük olmasını isteyebilirsiniz. Bakın mesela yazalım. Bunu da to lowercase bununla yapıyoruz. Şimdi bakalım, herhangi bir şey, başka bir şey yazmıyoruz. Hemen çalıştıralım kodumuzu. Bakın A'yı ve G'yi de küçülttü. Hepsini küçük olarak yazdı. Peki bunun tam tersi upper yapalım. Uppercase yaptığımızda da tam tersini yapacak. Onu da çalıştıralım. Bakın bunda da tümünü büyük yazdı. Yani hiç hangisinin ne olduğuna bakmadı. Bütün karakterleri büyük olarak yazdı. Bunu da böyle yani kullanıyoruz. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Yani şeyi değiştirmek isteyebilirsiniz. Buradaki güneş yazısını bulsun yahut herhangi bir yazıyı bulsun, onu değiştirsin benim vereceğim herhangi bir yazıyla. Bunu da yapabiliriz. Onu nasıl yapıyoruz? System.out bir yeni bir şey açayım. Çünkü print line dedik. Bunu da replace ile yapabiliyoruz. Ne diyoruz? Buradayken a nokta replace diyoruz. Ve burada değiştirmek istediğimiz şey güneş yazısını git bul diyoruz. Ve daha sonra virgülden sonra da değiştirmek istediğimizi yazıyoruz. Yıldızla değiştiririz. Çalıştır diyorum.
Bakın Ahmet Yıldız yaptı. Şimdi burada fakat şunu unutmayın. Yani bu string'e herhangi bir şey yapmıyor. String'de yahut veri tabanınızda bir değişiklik yapmıyor. Sadece dışarıya çıkarttığı zaman, yazdığı zaman böyle bir değişiklik gösteriyor. Bu da böyle arkadaşlar. Çok kullanabileceğiniz, çok işinize yarayabilecek komutlardan bir tanesi. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.